Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, merhaba.
Hoş bulduk hocam.
Evet, yanımda mezunlarımızdan var. Fatma ve Sude Naz, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk hocam.
Evet. Siz hangi lisedeydiniz? Hangi lisede okuyorsunuz?
Ben Ankara Yavuz Sultan Selim Fen Lisesi, Şereflikoçhisar'dayım.
Hmm, Fen Lisesi'nde.
Evet.
Evet, Sude Naz?
Ben Niğde Yunus Emre Anadolu Lisesi'nde.
Niğde Yunus Emre Anadolu Lisesi. Pekala, okulunuz nasıl? Memnun musunuz?
Ben okulumdan gerçekten memnunum. Yani e, gelecek arkadaşlar için şey yapıyorum, öneriyorum, tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyorum.
Okul gerçekten çok iyi yani hocalarımız falan.
Senin okulun nasıl? Memnun musun?
Yani ben memnunum. Ee, illa hep ders olacak diye gelmesinler. Yani sportif aktivitelere de önem veriyorlar. Ee,
Ben de tam onu soracaktım. Okulunda ne gibi sportif faaliyetler ve sanatsal etkinlikler var?
yani resimde falan
Biraz şu tarafa yönel. Kameraya doğru yönel yani.
resimde falan yani bayağı önem veriyorlar. Resim hocalarımız iyi. Beden eğitiminde zaten büyük bir spor salonu var kapalı. Orada voleybol, basketbol, her şey yani her türlü şeyden yapıyorlar. Masa tenisi, badminton. Hatta birinciliklerimiz var bu sene.
Çok güzel.
Basketbolda birinci olduk. E, dartta birinci olduk.
Tebrikler. Peki sizde var mı sanatsal sportif faaliyetler var mı e, Fatma?
Ya bizde var ama ben katılmıyorum yani çünkü e, yetişmesi zor oluyor her şeye üst üste gelince.
Hep merak ediyorum, bu fen liselerindeki öğrenciler nasıl çalışıyor? Çok mu çalışıyor?
Hocam yani gerçekten çok çalışıyorlar.
Mesela sınıfınızda kaç kişi var sizin?
Bizim sınıfımızda normalde otuz kişiydi. Yani otuz değil yirmi dokuz kişiydi. Herkes nakil aldırdı. yirmi beş kişi falan kaldık yani.
Peki takriben başarı olarak sen kendini nerede görüyorsun? İlk yirmi beşte neredesin mesela?
İlk yirmi beşte on iki falan.
Ha, ortalarda bir yerdesin. Demek ki gerçekten sıkı çalışıyorlar. E, Fatma başarılı bir öğrencimiz bu arada.
Evet, çok çalışıyorlar.
Evet, Sude nasıl? Sizde nasıl?
Bizde iyi hocam. Sınıf, sınıflar otuzar kişi.
Sınıflar kaçar kişi?
Hala otuz kişiyle devam ediyoruz.
Peki en kritik yere geldi. Şimdi sekizler bana soruyor. Hocam nereyi tercih edelim? Tercih ederken işte şurası nasıl olur, burası. Şehir olarak nasıl yani? Dağın tepesinde bir yer, dağın başında mı lise, yoksa gerçekten şehre yakın mı? Evet.
Bizimki Şereflikoçhisar, Pozantı gibi bir yer hocam. Yani çok Ankara diye gelmesinler gelecekler.
Ha, yani bir ilçe.
Evet, ilçe yani e,
Peki merkeze ne kadar uzak? Ankara merkezi.
Ankara merkeze bilmiyorum bir saat bir buçuk saat falan.
Hiç gittin mi?
Gitmedim.
Peki Sude nasıl?
Yani bizim yurt ve okul zaten yan, neredeyse yan yana. Çok az var aralarında. Yurtta kalanlar çarşı izni cumartesi pazar çıkabiliyorlar. Cumartesi pazar çıktıklarındaysa yani en fazla yarım saat, o da olmadı bir saat içinde gidebiliyorlar Niğde'nin merkezine.
Yani yurt dağın başında mı yoksa evlere yakın mı?
Yani evlere bir tane şey var. Toki diye bir yer var. Oraya yakın mesela. Oraya istedikleri zaman beş dakika yürüyerek gidebiliyorlar markete falan.
Tam onu soracaktım şimdi. Yurtta e, ücretsiz mi kalıyorsunuz? Nasıl yurt imkanları, yemekleri nasıl? Evet.
Yani yemekleri değişiyor. Her gün ayrı bir yemek çıkıyor. Akşam ayrı, e, öğlen ayrı çıkıyor. Kahvaltıları da ben hiç gitmiyorum.
Çok güzel.
Kahvaltılara ben de inmiyorum.
Neden kahvaltıyı sevmiyor musun?
Ya kahvaltı zaten gerekmiyor benim için. Ben burada da yapmıyordum.
Ha, yani önceden gelen bir alışkanlık. Tamam. E, yani yurt yemeklerini beğeniyorsunuz.
Yurt yemekleri güzel yani. <clears throat> Abartıyorlar hani kötü falan diye ama bence iyi yani.
Hmm.
Bir yurtta ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi.
Peki ücretli mi onu?
Şey, e, ailenizin, ailemizin şeyine göre yapıyorlar.
Hmm. Durumuna göre.
Durumlarına göre ayrı ayrı.
Bazıları ücretsiz kalıyor mu mesela?
Evet, ücretsiz kalanlar var. Ücretli kalanlar da üç ayda bir bin beş lira mı, bin yüz beş lira mı öyle bir şey ödüyorlar.
He, çok güzel, uygun yani. Şu an üniversite yurdu aylık arkadaşlar iki bin, bin beş yüz, iki bin olan yerler var. Si-, Sude sizde?
Yani bizde bursu olanların bursu kesiliyor. Her ay ama elli lira yatıyor yine.
Aynı bizim de öyle.
iki yüz elli lirasını alıyorlar sanırım. elli lirasını geri veriyorlar. Ee, burs olmayanlar, imkanı olmayanlar aynı zamanda yani ücretsiz kalıyorlar ama imkanı olup da burssuz olanlar yine para ödüyorlar diye biliyorum.
He, yani imkanı olanlar yine, e, para ödüyor ama imkanı olmayanlar mutlaka bir devlet desteği alıyor. Çok güzel yani, evet.
Evet, bizde de öyle. Aynı.
Pekala, hedefiniz ne? Fen lisesinden çıkanlar ne olur yani? Ne olmak istiyorsun?
Ya e, tıp, mimarlık falan o taraflarda, mühendis o taraflarda çok şey.
Yani şu an sayısal olacak ama diyorsun ama bölüm belli değil.
Fen. Evet, ben e, karar veremedim daha yani. Daha doğrusu.
Yani, e, zaten birinci sınıfsın.
Hı hı, evet, dokuzuncu sınıfta.
E, peki, e, Sude Naz sen?
Ee, ben savcı olmak istiyorum. O yüzden sanırım eşit ağırlık seçeceğim. Ama bizim okul genellikle
Hukuk fakültesi istiyorsun.
evet, bizim okul genellikle tıp falan istiyorlar. Sayısalcılar. Yani çok az kişi çıkıyor.
Hmm. Tebrikler. Allah yolunuzu açık etsin. Sekizlere de buradan sesleniyorum. Biraz daha gayret edin. Bakın, e, bu artık kritik süreç. sekizinci sınıftan sonra hangi liseye gittiğiniz çok önemli. Oradan arkadaş ortamınız, başarı durumunuz üniversitede kazanacağınız bölümü etkiliyor. Buradan, e, sekizlere ne söylemek istersiniz sizler?
Asla olmayacak diye bırakmasınlar. Ben kendimin çok çalıştığını düşünmüyorum sekizinci sınıftayken ama yani başardım, yaptım bir şekilde. Bilmiyorum nasıl yaptım ben de ama matematik üzerine daha çok çalışıyordum ben.
Zaten Türkçe, matematik, fen, e, daha yüksek katsayıya sahip.
Aynen öyle.
E, teşekkürler. Sude Naz sen ne demek istersin?
Yani ben elinden geldiklerince çalışsınlar. Yani benim dememle çalışacaklarını sanmıyorum ama yani gayret etsinler.
Çok teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.